Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Volkan. Neden böyle yaptıysam. Şimdi size göstereceğim bir şey var. Ben buraya dolap yaptım. Dolabım vardı. Burayı çok güzel bir şekilde düzenledim. Göstereyim. Göstereyim mi? Göstereyim arkadaşlar. Böyleyim. Okuldan geldim. İşte şehirden geldim. Şimdi göstereceğim. Yani burada benim formalarım var. Ne kadar karanlık değil mi? Bam. Ye mavi, ye mavi değil, değil. Bayağı güzel. Şurayı birazcık kötü kırmışım. Tek sıkıntı bu. Bir de karşı taraf var. Burası da buranın kumandası kumandası yok. Giriyorsun içeri. Burada küçük bir tane ışık var. Şunu birazcık içeri alıyorsun. Bu birazcık, bu, burası birazcık kötü. Burası çok güzel ama. Her yeri çok güzel aydınlatıyor. Yukarı belki ileride yukarıya ne sanatayım, yukarıya led lambası yapabilirim. Bu çok kötü. Ama çok yakın bir zamanda bunun aynısının duyunu şu yere duy diyorlar, bakayım. Şuraya duy diyorlar. Sen duyuyor musun? <coughs> Buraya duy diyorlar. Duyunu alıp bir de lambasını alıp şuraya takacağım. Bunu şey de yapayım mesela buraya, bu ne? Böyle böyle yapayım. Bir de flash yapabiliyorsun. Flash böyle. Sarıyor böyle. Telefonda ne kadar güzel gözüküyorsa. Siyah da var. Siyah tuşu da. <coughs> Siyah da bu. Ama açmadan olmaz ki. Aç. Böyle. Çok güzel. Bir de böyle bir şey var. Renkler değişiyor bak bak. Ya bu şey değilmiş ya. Heh. Ben bu hızlı çekim videosunu atsam ne izlenir ama ya. Şöyle bak, şöyle bir hızlı çekim var. Uf, uf. Yaparım bugün. Böyle formalarımı deneyeceğim. Böyle bunu gösterecektim. Böyle şu böyle olsun. Bir de daha çok önemli özelliklerden biri de var. Işığını kısa da biliyorsun. Arttır, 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 arttır. Arttır, arttır, arttır. Of, en fazla bu kadar yapılıyor. Bayağı aydınlık şu anda. Bütün odamı aydınlatıyor ben. Şu anda bak böyle, uf, bayağı güzel oldu. Oo. Bir şey oldu. Oo, uhu.
Güzel güzel. Formalarımı deneyeceğim. Deney, deneyimi göstereyim mi? Göstereyim yani şimdi zor olur. Şimdi hemen şurada beyaz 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 yap. Güzel oldu. Şimdi tam şuraya da deneyeceğim. Bence yatağım çok büyük şöyle. Ben bir yer bıraksana bana yatak. Geldim. Hem elimde bu varken hem de böyle yapmak zor olacak. Ben şöyle şurada şurada bir şey var. Şunu şöyle yapayım. Nasıl iyi gözüküyor, gözüküyor mu? Yok, çok kötü. Şöyle. Ama ben bu güzel bir şey. Bir sürü, bir sürü ben bir sürü bir tripod aldım. Onlardan yaparım. Şimdi de pembe tripod bak. Bak pembe tripod. Bu neresi? E ben böyle diyorum ya. Şöyle gözüküyor mu? Bunları böyle değişik bir şey oldu gözüküyor. Burada güzel bir Barış Alper formamız var. Gözüküyor mu? Şöyle yaptım, değiştirdim. Öyle daha güzel olur. Şunu çekeyim. Burada güzel bir Barış Alper formamız var. elli üç numara, başka bir beş yıldızlı. Böyle güzel. Ama gerçek değil. Orijinal, orijinal yazsa bile gerçek değil. Bir şey yazsa bile gerçek değil. Bunu koyalım yukarıya. Denediklerimizi yukarı koyalım. Burada bir tane ne formamız var? Bu ne? Osimhen mi? Evet, burada bir tane Osimhen formamız var. Gözüküyor mu? Osimhen kırk beş numara. Bir de beş yıldızlı tabii ki de. Bence kirli oldu. Bakayım kirli mi? Yani çok değil. Yukarı koyalım. Bir tane de çok sevdiğim bir futbolcu olan, bakayım. Çekiyorum kaydı. Çekiyorum. Ya da şöyle bir dakika. Görebiliyorum artık, çok güzel. Bir tane de şurada çok sevdiğim futbolcu olan Abdülkerim var. Öyle. Bu dört yıldızlı ama. Tabii ben bir yıl önce, tam bir yıl önce gözüküyor mu bakayım. Çok güzel gözüküyor. Güzel. Ben bir yıl önce böyle almıştım formaları. Baktım şampiyon olmasına tam tamına bir yıl varmış. Bu nasıl bir şans? Burada güzel bir, çok güzel bir Icardi formamız var.
Çok güzel. Benim arkadaşım ya, İbo denen bir arkadaşım var. Onu da bana almıştı. Çok beğendiğim bir formalardan. Şöyle bak, Galatasaray arkasında da Icardi ve aşağıda Şampiyonlar Ligi kupası. Bizim Şampiyonlar Ligi kupamız yok ki. Var mı yoksa? Ben bilmiyorum. Icardi. Başka Galatasaray formam yok. Şimdi benim kulübümün, gittiğim kulübüm olan, gözüküyor muyum ben? Gittiğim kulüp olan, burada Ankara Gücü'nün kulübü, kulübü forması var. Arkası bomboş, önü de bomboş. Burada sevdiğim bir takım olan, ha varmış başka Galatasaray forması. Sevdiğim takım olan Gençler Birliği'nin forması var. Beşiktaş. Allah Allah. Yer kalmadı. Her ne giyeyim? Bak bu. Evet. Şura çok kaşınıyor şura. Yavaş. Burada çok sevdiğim bir takım olan Gençler Birliği'nin forması var. Mimaroğlu. Yukarı. Bir tane de Osimhen forması var ama bu birazcık yanlış. Anneanneme söylemiştim. Osimhen forması yapar mısın dedim. Osimhen'i ben yanlış yap yazmışım. Öyle bileyim, bu da dört yıldızlı. Baya kirli böyle. Böyle bir ama arkasında yanlış yazıyor. Rovaşata attığı forma. Neyse biz başka formalara gidelim. Bir tane Arda Güler formam var. Şöyle Real Madrid'in, hem de yeni. Bir tane şöyle sokak maçları formam var. Ben onları işte eskiden hiç formam yoktu. Ben de kendime şöyle nasıl anlatayım, kıyafetlerden forma yapıyordum. Göstereyim mi? Bu tamam. Bunu göstermemi istiyorsanız bu videoya yedi like gelsin. yedi. Burada bir tane Mbappe formamız var. Çok sevdiğim futbolcuydu bir zamanlar. Mbappe formamız. Burada onun altı mı var? Yok. Evet. Burada onun altı var. Alt yerleri burada. Burada başka sevdiğim futbolcu değil de şimdi teyze, bir tane diğer teyzem e, Slovakya'da olduğu için Slovakya'da bir tane forma aldı. Gerçek. Bu arada gerçek. İlk tek gerçek forma. Ya arkasında da o, o takımın en iyi oyuncusu. Skriniar. Bir de bir tane şey var. Azerbaycan takımı. Azerbaycan formam var. Öyle arkası da. Kaleci formam. Bir de burada şey var. Kenan Yıldız formam var.
Bir de yeniden Arda Güler formam var. Orada şey vardı, o şey demiş. Ben bunu ben bunu Elazığ'dan aldım. Elazığ'a gittiğimde maç vardı Amerika ile. O maçta Kerem mi Arda Güler mi demişti. Ben Arda Güler demiştim. Nedense Arda Güler formam vardı o zamanlarda. Ama iyi ki Arda Güler demişim. Çünkü Kerem Fener'e gitti. O formayı yakardım mesela. Diğer şort formalarım, şort formalarımda da şöyle bir şortum var. Ankara Gücü'nün şortu. Böyle şort forması. Bu da Mbappe'nin altı. Bu hem Mbappe'nin altına giyiyorum hem de şeye giyiyorum. Bu kaleci forması var ya. Bir de Skriniar'ın altı. Şiki Skriniar, şiki Skriniar. Bir de burada şey bunların altı. Bunu da göstermeyeceğim. Hadi göstereyim. Böyle güzel bir Hummel, Hummel. altı aya selamlar. altı ay diyorum. yedi aya selamlar. Bazen karışıyor. Bir de çoraplarım var. Yani yine bunları dizmem gerekiyor. Bu videoya yedi like gelirse bu formalarımı tanıtacağım. on beş like gelirse de bunların hepsini giyilmiş bir fotoğrafımı yayınlayacağım. Ve arkasında Funko olacak. Hadi görüşürüz.